Yangın bir gündü. Yine güneş yakıyordu tenleri. İnce bir sızının pençesinde titriyordu kalbim. Yalnızlık üzerine ötüşüyordu daldaki serçeler tepemde. Bir kedi munisliğinde kıvrılıyordu duygular kucağıma. Ama kuru otlar çatırdıyordu bir kibrit alevine hasretle. Ve bir ikindi sonrası kucak açıyordu yavaş yavaş akşama. Ve güneş ferini kıstı. Ilık bir tebessüm gibi dolaşmaya başladı aramızda rüzgar. Hasretin yine depreşmeye başladı derinleşen gözlerimde. Ufuklar, kızıl ufuklar çekmeye başladı beni. Görülmeyen mavi kanatlarım çıkmak için huzursuzlaşıyor. Rüzgarı alıp kanatlarımın altına, ufkuma dikilen iri gözlerine doğru pervaz etmek istiyorum. İstiyorum ama olmuyor. İçime hapsediyorum belkilerimi. Ruhumun mavisine döküyorum yüklü dizelerimle iklimine. Kalemim yalnız sana doğru şimdi. Yalnız sana. Uçuyor mısralarım aşkımı gökyüzünden. Beklesin beni. Gözlerin şafakta beklesin beni ey sevgili. Masmavi muştularla konacağım gönül dalına. Şimdi sussun tepemdeki bütün serçeler, kekemeyim. Konuşsun yürekte sadece tebessümlerim. Konuşsun, konuşsun. Kekemeyim. Yazan Süleyman Altunbaş. Yorumlayan Loş Işık.